Sen bunun bedelini ağır ödeyeceksin.
Sırf senin için bu harika kanepeyi yaptım.
Çirkin ve oturulamazsa tamamen işe yaramaz.
Çivi biraz kafadan kontak ama bu çok daha iyi.
Diğerinden tam olarak aynı. Bu nasıl daha iyi olabilir?
Ama pembe.
Sorun koltuk mu? Bırak bana. Biraz blok buraya, biraz blok şuraya ve işte karşında.
Matematikte A+ alıyorsun ama hala çok safsın.
Rahat olun, ne yapacağımı biliyorum. İşte oldu. Oturmak için sadece bunu yapmanız gerekiyor.
Ha ha ha, bunu benim için tut lütfen.
Eğer oturmak sorunsa işte böyle bir tekne kanepe yap.
Gerçekten işe yarıyor ama çok çirkin. Odada kayıp duruyorum.
Raylar ve maden arabaları kullanalım mı? Nasıl olur?
Daha iyi ama emin değilim.
Bekle, karnına bak. Ne yapacağımı biliyorum. Önce 7 kar tabakasıyla 2 delik kaz ve zırh standını demir miğferle yerleştir.
Bu çöp gibi görünüyor ve
Henüz bitirmedim. Pistonlarla blokları itin ve 2 kırmızı yatak yerleştirin. Arka tarafa hafif ahşap bloklar, yanlara merdiven ekleyin. Bu end çubuklarıyla dekore edelim. Önüne kırmızı halı serildi ve işte BioLink'indeki modlardan aldığım diğer süper kahramanlar. Nasıl? Şişko Deadpool?
bu inanılmaz. En iyi kanepe ise beğenmeyi unutma.